Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Kaliteli Gençlik Günü Troya Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Bakanlığınızın ve müdürlüğünüzün hazırladığı tüm performans raporları kamuya açık koordinatörlüğüyle birlikte götürmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Etkinliğe ÇOMÜ Rektör Vekili Profesör Doktor Hüseyin Erkul, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Pelin Kanten, Gençlik ve Spor İl Müdürü Ömer Kalkan, Öğrenci Yaşam, Kariyer ve Mezun İlişkileri Koordinatörü Öğretim Görevlisi Salih Torlak, Kalite ve Akreditasyon Topluluğu Akademik Danışmanı Kalite Güvence Ofisi Sorumlusu Öğretim Görevlisi Ergül Söylemezoğlu, akademisyenler
Ve en önemlisi kalite komisyonlarına ulaşınız ve değerli görüşlerinizi onlara iletiniz özellikle. Sistem girdiler, süreç ve çıktılar anlamında değerlendirilerek belli nihai bir sonuca ulaşılır. Nihai sonucu
Öğretim görevlisi.
ve öğrenciler katıldı.
rapor yazımına katkı sunuyor.
Etkinlik, müzik ve performans topluluğu tarafından gerçekleştirilen müzik dinletisinin ardından açılış konuşmalarıyla devam etti.
Kalite ve Akreditasyon Topluluğu Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin iç kalite güvenliği sistemini öğrenci katılımı anlamında destekleyen bir topluluktur. Amacımız nedir diye sorarsanız, iç kalite güvencesi çalışmalarında önemli iç paydaşlar olan öğrencileri süreçlere dahil etmek ve yaygınlaştırmak istiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki kalite süreçleri sürekli iyileştirme en çok öğrencilerin yararınadır. En çok bundan fayda sağlayan paydaşlar başta öğrencilerdir. En başta haklarımızı bilmek, daha sonrasında da bu haklara sahip çıkarak bunu kuşaktan kuşağa aktarmak birinci görevimizdir.
Hepinizin bildiği üzere iki yıllık bir akreditasyon sürecimiz tamamlandı. Burada tabii hem hocalarımızın hem e, idari kadrodaki e, değerli çalışanlarımızın rolü çok büyük. Amacımız beş yıl tam akreditasyon almak bundan sonraki süreçte ve bunun için de e, bugünden itibaren tabii çalışmalarımıza başlıyoruz. Aslında başladık, kalite komisyonumuzu güncelledik ama bundan sonraki süreçte e, bugün sizlerle, yarın tüm e, bölüm başkanlarımız ve senato üyelerimizle ve tüm idari personellerimizle, yani yöneticilerimizle akreditasyon raporumuzu paylaşacağız. Yani YÖKAK'ın bize iki yıl, niye iki yıl verdiğini, e, tabii ki geliştirmemiz gereken yönlerimiz var. Yarın bunları e, idari ve akademik pa-, e, personellerimizle paylaşıyor olacağız. Ve bundan sonraki süreçte de beş yıl için o geliştirmemiz gereken yönleri geliştirip beş yıl tam akreditasyon için tekrar başvuruda bulunuyor olacağız. Ee, burada tabii sizlerin de, siz öğrenci arkadaşlarımızın da rolü büyük. Özellikle, e, kalite güvence sisteminin, e, kurulması noktasında, e, sizlerin de bir paydaş olarak bu süreçte yer almasını istiyoruz.
Bu dönem kaliteyi neden duyduk? Kaliteyi çalışmalarımızdan dolayı duyduk. Bize e, önce hedef olarak geldi. Bu hedeften sonra görev olarak geldi. Haliyle bu yüklenen görevler bize bazı sorumluluklar yükledi. Bu sorumluluklarımız bazen sıkıntıya dönüştü. E, mevcut işlerimizin arasında ek iş olarak karşımıza çıktı. Bazı hocalarımızdan işte aklımız fikrimiz kalite e, ifadesini duydunuz belki. Bazı e, kişilerden ya başka işimiz yok mu da kalite diye duyduk belki. Günün sonunda aslında işimiz bu diye duyduk.
Ergül hocamıza sorsak hayat felsefemiz bu diyecektir. Gerçekten hayatımızda önemli bir yeri var. Sizin hayatınızda da önemli bir yer edindi. Buradaki arkadaşlarımız bu kalite konusunda hocalarına, akademik birimlerine destek olan kişiler oldular. Diğer resmi tanımların dışında ben bazı şeylere değinmek istiyorum. Kalite nedir dediğinizde kalite beklentilerdir aslında. Bizim bir şekilde daha iyisine dair beklentilerimiz var ise bunu tanımlamak için kullandığımız bir kelime.
Dış paydaşlarımıza daha fazla ulaşmaya gayret ediyoruz ki iki bin yirmi bir yılında sadece iç dış paydaş toplantımız üniversitemizde yüz yetmiş küsur civarında. Bunun haricinde iki yüz yetmiş tane bütçeli bütçesiz sosyal sorumluluk faaliyeti gerçekleştirildi. kırk tane mezun toplantısı gerçekleştirildi. seksen kez oryantasyon eğitimi ve hizmet içi eğitim verildi idari ve akademik personel. Ve bu çabaların sonucunda üniversitemizin araştırma geliştirme faaliyetleri, eğitim öğretim faaliyetleri, toplumsal fa- katkı faaliyetleri, kurumsal yönetim faaliyetleri incelendi ve değerlendirildi. Bunların sonucu iki yıl akreditasyon alındı. Ancak bunların sonucunda aslında bir şey daha gerçekleştirilmiş oldu. Üniversitemiz tarihinde belki de ilk defa, e, bir endekste ilk beş yüze üç kategoride dünyada ilk beş yüz sıralamasına girdi. Bundan sonra daha iyi kategorilerde, daha iyi dünya sıralamalarında, Higher Education gibi veyahut U R A P gibi dünya sıralamalarında, sıralamalarında da daha üst sıralarda olması için üniversitemizin çalışmamız gerekiyor. Ancak el birliğiyle çalışmamız gerekiyor.
Evet, e, kalite son derece önemli. Toplam kalite son derece önemli. Bizler spor saha ve tesislerimizle açık ve kapalı olmak üzere her zaman gençliğimizin hizmetindeyiz. Eğer bir ilde, mesela ilimizde Gallipoli Sports Game, Gallipoli, Gelibolu spor oyunlarını planlamak istiyoruz. Bu anlamda Üniversite Spor Bilimleri Fakültesi, diğer paydaşlarımız da turizmle, ki yatak da önemli burada, turizm konforu ve ildeki, e, turizm altyapısı da önemli. Çok uluslu ittifak ve itilaf devletlerinden gelecek ülkeleri ağırlamak istiyoruz. Ve bu işin bir manifestasyonu oluşturalım, bu işin bayrağı olsun, bu işin bir, e, şa-, e, cıngılı olsun. E, bu anlamda tesisleşmeyi arttırmamız lazım. Üniversitemizin lokomotifi olmak durumunda olacağız da.
Kaliteli genç olmak ne demek? Bir kere donanımlı olmak her şeyden önce. Araç gereciyle, bilgi birikimiyle donanımlı olmak. Yaşam kalitesi çok önemli. Yaşam kalitesini yükseltmek, yüksek tutmak. Eğitim kalitesi çok çok önemli. Üniversitemiz gerçekten iki yüz yedi üniversite arasında akredite olmuş, iki yıllık bile olsa akredite olmuş otuz üniversite, ilk otuzun arasında. Bu önemli bir, e, mesafe diye düşünüyorum. Tabii davranış kalitesi çok önemli. Davranış kalitesi.
Eğitim zaten davranış değişikliği demektir. Bunların yüksek olması gerekiyor.
Etkinlik günün anısına düzenlenen belge takdimiyle sona erdi.